Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Fiat 640 yani modifiyelenmiş Fiat 640 görüntülüyoruz. Yarımca köyümüzden Fatih Kaya'nın traktörü kendi elleriyle çamurluk yapmışlar bakın. Boş vakitlerde güzel bir iş yapıyor. Kaynağı kendi yapıyor. En son olarak çamurlukları yapmışlar. Güzel olmuş, gayet güzel. Burada kola sökülebilir parça yapmış. Kaynak hiç yok. Bu da iyi olmuş. Diğer yandan da <clears throat> ayak bastığınız çamurluğu biraz genişletmeyi denemiş. Üzerine saç yapmış. Yani bu saç yapma sebebi galiba üzerine binerken bu basamağı basınca eğilmesin diye olabilir. Diğer bir farklılık ise gaz kolu pedalı tamamen değiştirmiş pedala. Çeşitli delikler yaparak gaz açısını ayarlamış. Yani buraya takarsan daha fazla, daha hızlı çeker gazı. Buraya takarsan daha yavaş, buraya takarsan daha yavaş. Onun gibi seçenekler yapmış. Patpatlarda olduğu gibi gaz teli kullanmış. El gazı da gaz telli olmuş. Hemen yukarıda görüyorsunuz. Hiçbir traktörde yok ama çalışmış, düşünmüş, kendi traktörünü kendi modifiyelemiş. Bir diğer değişikliği ise yarı çamurluğu biraz daha genişletmeyi denemiş. Saç borulardan eğerek, büzerek bu şekilde vermiş. Gayet güzel olmuş. Burada yolculuk yapanlar için de oturmaya yer yapmış. Bu lambalar ise Ford traktörlerden alıyorlar. Dün buraya gelmişti. Bana geliş sebebi ise bu traktöre disk fren takacağız. Yağlı disk fren. Bu yüzden getirip bıraktı. Bir de yıkadı. Yani rica etmişti. Bakın çok güzel pırıl pırıl yıkanmış traktör. Önceden disk fren videolarımızda kirli diye eleştiri oluyor. Neşesi buna özen veriyoruz.
Hem daha güzel olmuş, hem hiçbir toz olmadan kolaylıkla yapabileceğiz. Traktörün frenleri de bitmiş. Frenleri yenilerken disk fren tercih ediyor. Zaten böyle bir modifiye seven, traktörünü böyle bir önem veren biri tabii ki disk fren ister. Yıkayınca da bayağı güzel olmuş. Buradaki saçları değiştirmiş. Paslanmaz çelik kullanılmış. Vidalar da eklenmiş. Üst çamurluğu yine bu tarafa da aynı şekilde yapmış. Traktörün sonradan takılan yandan hidrolik direksiyon. Direksiyon simini de buna bağlı olarak küçültmüşler. Daha rahat kullansın diye. Evet, Fiat 640'ı görüyorsunuz. Kendi orijinal rengi yanında siyah renk tercih edilmiş. Bazıları mavi tercih ediyor. Benim tercihim de mavi ama bu da kendisi hobi siyah olmuş. Her neyse, bu traktörün tekerlerini sökeceğiz, kovanlarını sökeceğiz, frenlerini değiştireceğiz. Zor bir işlem olacak. Traktörde bijonları değişmiş, yani önceden yalama yaptılar galiba. Sonradan bijonları değiştirmişler. Ardından da koltuk sallanmasın diye kol takviye etmişler. Bunu da çelikten kullanmış. Çelik demirden, paslanmaz demirden. Kabloları da döşerken boru kullanmışlar zarar görmesin diye. Bayağı önem verilmiş. Buradaki yüzükler de çok farklı. Ben de ilk defa görüyorum. Sonradan takılmıştır büyük ihtimalle. Zaten orijinalinde bu durumda değil. Kaldı bakalım işlem yapacağız. Nasıl yapacağız göreceğiz artık. Buna video yapacağız. Disk fren yaparken. Disk fren yapar ayrıntılı videolar olduğu için hızlı çekim yapabiliriz. Bakın bu taraftaki bijonlar orijinal. Diğer taraftakiler değişmiş. Evet, bir de çalıştırıp deneyelim. Fındık sezonu da yani ot motorlu tırpan sezonu da yoğun geçti. Bunu yaparken de bayağı yoğun olacak. Ardından orada bir pat pat var. Orada komple bakım yapılacak. Zor olacak ama üstesinden geliriz inşallah.
Sesi iyi de. Bakın geri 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 deniyoruz. Frenler taşınıyor. Ama disk yaptığımız zaman, bastığımız zaman önünü kaldırıyor. Çok iyi bir uygulama yapmışlar. İyi bir fren. Niye anladın? Bir önümüze çarpar. Dikkatini çeken bir yeri var mı? Gaz halatları görüyor musun? Gaz halatları. Sen de entere yapabilirsin böyle değişiklikler. El gazı bile halatlı. Bayağı değiştirmiş. Ford lambaları eklemiş. Tam entere uyar. Tam entere. Uyar sizin entere de. Hüseyin çok sevinir buna tabi. Her neyse kendi etikette duruyor. Fiat 640 79 64. O nedir acaba? 7964. Neyse arkadaşlar, inceleme videosunu geçtik. Buna artık disk takacağız. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi çok